Evet, merhabalar. Markalar genelde aynı sıralamayla zam yapıyorlar. Genelde Honda, Toyota ve Kia tarafı elini çabuk tutanlardan. Bu sefer hızlı davranan taraf Honda oldu. Sonrasında Kia hemen bir Mayıs'ta fiyatlarını hunharca güncelledi. Kia Sportage C segmenti S U V'ler arasında oldukça beğenilen, şık ve başarılı bir model. Fiyat listesini sağ tarafa ekledim sizin için. bir milyon üç yüz elli bin lira artık başlangıç seviyesi fiyatı. Geçtiğimiz ayın fiyatı da bir milyon iki yüz kırk bin lira seviyesinden başlıyordu. Yani Mayıs ve Nisan fiyatlarını yan yana görebilirsiniz. Baktığınızda genel dağılımda tam yüz on bin lira seviyesinde bir fiyat artışı var. Serinin zirvesinde en alttaysa bir milyon dokuz yüz doksan bin, artık iki milyona dayanmış durumda fiyat. Burada yüz elli bin lira seviyesinde fiyat arttı. Özellikle pazar sohbetlerinde de altını çizdiğim gibi mevcut politikaların devamı bu iki milyonluk Sportage'ı yirmi milyona kadar taşıyacaktır. O yüzden artık bu fiyatlamayla ilgili geleceğin planlamasını da yapmak lazım gibi duruyor. Otomobil yatırım aracı olmayı sürdürdüğü sürece T L bazında fiyatlar yukarı doğru tırmanacak. Tabii ki kur bazında da tırmanmaya devam edecek. Ne zaman para politikaları değişir, otomobil yatırım aracı olmaktan çıkar, bu balon fiyatlardan kurtuluruz. Aksi halde balon sürekli üflenmeye devam edecek. Şaka değil, iki milyon lira seviyesinde full paketli bir Sportage'dan bahsediyoruz ki Kia Sportage bir lüks ürün değil, C segmentinde kolaylıkla ulaşılabilmesi gereken bir ürün. Evet, fiyatlamalarla ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Sportage sert bir zamla hunharca bize gülerek yüz on bin lira seviyesinde fiyatını arttırmış oldu. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.